Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Türkiye yolculuğumuz devam ederken bugün sizlere Aydın ilimizden sesleniyoruz. Toprak Sıhhi Tesisat'tayız. İbrahim Bey yanımızda. Kendisi uzun yıllar bu sektörde çalışmış. Kendi markasını, kendi firmasını kurmuş. Bakalım bize hizmetlerinden neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz İbrahim Bey. Öncelikle yeni iş yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Eyvallah, sağ olun.
Sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben İbrahim Özbaş, Aydın Köşk ilçesinden oturuyorum.
Hı hı.
Ee, bu sektörü aşağı yukarı on yıl, on beş yıldan beri yapıyorum. Şu an yeni bir yıldan beri kendi iş yerimi açtım.
Evet. Güzel, hayırlı olsun diyelim.
Ee, onun için şu an elimizden gelen müşterimize destek yapıyoruz.
Memnuniyet için en iyi hizmeti yapıyorsunuz.
Hizmet, aynen hizmeti yapmaya çalışıyoruz.
Neler var hizmet başlıklarınız?
Hizmette duşakabin, altyapı su tesisatı, kalorifer tesisatı, kombi, doğalgaz falan.
Hı hı.
Ondan sonra fayanslar, evet fayans çıkışları, kombi anahtar teslim de alıyoruz.
Baca çıkışları var.
Bu müşterinin kendi
Ee, nasıl ilerliyor süreç? Diyelim ben size müracaat ettim. Bir evimizde bu saydığınız başlıklardan hizmetler arıyoruz. Ne yapıyorsunuz?
ya geliyoruz, önce bakıyoruz ne gidecek, ne yapacak. Ondan sonra fiyatını veriyoruz. Karşı müşterimiz kabul ederse tamam diyoruz, okeyliyoruz. Ona göre neyse ödemesi nasıl yapılacaksa ona göre baş anlaşma yapıp onu, evet ona göre tarihini bitirip teslim ediyoruz.
Bir anlaşma yapıyorsunuz. Tarih veriyorsunuz. Tamam. Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
Size o değişiyor, sıkıntı yok. Hani dışarıda olabilir, Sakarya, Ankara. Hani bu o anki gittim gittim daha önce, daha biraz önce dediğim gibi e, bir ay önce falan Sakarya'daydım.
Gittiniz değil mi siz buralara? Hmm, işler yaptınız.
İşle ilgili. Hani bu o anki anlaşmaya bağlı. Anlaşma uyulursa, güzel şartsa gidebilirim yani.
Şartlar uyarsa her yere gidiyorsunuz.
O yönden bir sıkıntım yok.
Kullandığınız malzemeler önemli.
Ya, ya ben genelde e, şu an zaten Visan falan kullanıyorum sürekli iş takım olarak.
Bilindik markalar mı seçiyorsunuz? Bir kısmı arkamızda zaten.
Hani brüt, ondan sonra kabinde düzgün bir kabin kullanıyorum.
Hı hı.
Hani fark etmiyor. Malzememizde sıkıntı yok.
Evet. Siz böyle komple bir evi tadilat işi yapıyor musunuz, anahtar teslim?
Evet yap yapıyorum komple.
Doğru değil mi?
Evet doğru.
Yani ıslak zeminden tavana kadar.
Paya, evet tavan da var. Evet. Normal plastik tavan yapıştırmaları yapıyoruz.
Her şey. Böyle estetik var zaten, görsellerinizi gördük.
Evet.
Şimdi değerli izleyicilerimiz de görecekler.
İşte müşterimizi sunuyoruz. Müşterimiz nasıl bir isterse yapıyoruz, istemezse yapmıyoruz.
İsterse hedefiniz ne? Aklınızdaki hayalinizde. Daha yolun başındasınız kendi markanızla.
E, tabii ya daha çok iyi yerlere, daha mükemmel bir yerlere gelmek istiyor.
Evet, evet.
O da sadece müşterimizin veya arkadaşlarımızın sayesinde.
Taleplerle, arzla, güçle bir yere taşıyacağız firmamızı.
Aynen. Aynen efendim.
Allah size kolaylık versin diyelim.
Amin cümlemize.
Sizin için hizmet verirken ne önemlidir? Hani gidiyorsunuz sonuçta bir inşaat sahasında.
Ya bizim önce güler yüzlü, şefkat önemli. Onun için zaten e, aynen, yani tabii ki onun yönü sıkıntı yok.
Hı hı. Taahhütler, sözler,
Yani söz verdiysek zaten güven tabii ki önemli.
güven önemli.
Söz verdiğim şey mutlaka o gün biter yani.
Hı hı.
Hani yapamayacak bir durumdaysa söylüyoruz zaten şu gün içinde yapamayız.
Tamam.
O gün e, müşteri bekleyecekse bekliyor, beklemezse başka bir arkadaş çağırıyor.
Evet, evet, evet. Hı.
O arkadaş yapıyor.
Yönlendirebiliyorsunuz.
Aynen.
Ee, şey mi, değil mi? Yani yaptığınız o işçilik çok önemli.
E, a- aynen işte aynen tabii ki tabii ki.
Yani çünkü size kırıyorsunuz bir yerleri, yeniden yapıyorsunuz gibi gibi. Peki size başarılar.
Teşekkür ederim.
Şimdi kısa süreçte de olsa sizi tercih eden Başta Aydın halkına neler söylemek istersiniz bir teşekkürünüzle?
Eyvallah. Yani şu an Aydın arkadaşım, Köşk halkına çok teşekkür ederim bizi seçtikleri için. İnşallah en güzel yerlere gelme nasip olur. Onların işi de daha düzgün olmaya çalışır.
İnşallah diyelim. Bu işler destekli oluyor zaten.
Hani, hani onlar bizim yanımızda olsa biz de onların yanında oluruz.
Evet, evet. Peki değerli Aydın halkı, çevre ilçelerimiz, farklı illerden de beyefendiye ulaşırsanız toprak, sıhhi, tesisat, bir önce saydığımız başlıkların hepsini yapabiliyorlar. Anahtar teslim işler yapıyorlar. Beyefendiye bir ulaşın diyelim. Bir tane telefon söyleyin size nasıl ulaşırlar?
beş yüz elli bir iki yüz altmış iki kırk sekiz elli dört İbrahim Özbaş.
Evet. Buradan İbrahim Bey'e ulaşmanız yeterli diyor. Ben size başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim. Eyvallah, amin.
İlerleyen zamanda inşallah görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah, sağ olun.